Merhabalar, bugün yine 5 cümlemizi okuyalım. Birinci cümleyle başlayalım. Je n'aime ni chanter ni danser. Je n'aime, fakat e okunmadığı için n'aime tek kelime olarak okunuyor. Je n'aime ni chanter, C ve H Ş okunur. A'nın N O okunur. E, R, E ve R E olur. E okunur. Chanter. Bunun gibi E eşdeğer. E'nin R E'ye eşdeğer. Aksanlı E'ye. Chanter. Ni danser. A'nın N O okunur. Burada bir tane S, S, S okunur. E L R I okunur. Aksanlı E. Je n'aime ni chanter ni danser. Je n'aime ni chanter ni danser. İkinci cümleye geçelim. Préviens-moi dès que tu descendras du train. Préviens, S okunmuyor. I, N, E olarak okunur. Préviens moi, O, I, W olarak okunur. Préviens-moi dès, S okunmuyor. Que, Q'nen U, K okunur. Buradaki E de Ö okunur. Dès que tu descendras, descendras, S okunmuyor. S ve C, S okunur. Descendras, E, N, N, O okunur. Descendras du train. A, I, N, E okunur. Train. Préviens-moi dès que tu descendras du train. Üçüncü cümleye geçelim. Elle est tellement jolie qu'elle brille comme une étoile. Elle, E, L, L, E, L okunur. L. E sondaki E'nin L okunmuyor. L.
E, E, S, T, O E okunur. L, E. Hecelere ayırsak tellement oluyor. Fakat okurken bir L okunur, bir E, bu ortadaki E okunmaz. Tellement okunur. T de okunmuyor. N, N, O olur. Tellement. Joli. E okunmuyor. Quel. Buradaki L, L okunur. Q'nin U da K okunur. Quel. Brille. 2 L. I, 2 L, E, I okunur. Brille. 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 Comme. Sondaki M, E ve ortadaki M okunmuyor. Comme, C de K olarak okunur. Comme une, E okunmuyor. Étoile. Hecelere ayırsak étoile olur. Fakat E okunmadığından dolayı étoile olur. Okunur. Étoile. Elle est tellement jolie qu'elle brille comme une étoile. Dördüncü cümleye geçelim. J'ai été acheter du pain pendant que tu faisais tes devoirs. J'ai, A, I, E gibi okunur. J'ai été acheté, hecelere ayırsak acheté olur. Yoksa acheté olur. E okunmuyor. Okurken acheté olur. Ş de Ş O. C'nin H de Ş okunur. Acheté du pain, A, I, N, E olarak okunur. Pain. J'ai été acheter du pain. Pendant, T okunmuyor. E, N, N, O. A'nın N de aynı O okunur. Pendant. Que, Q ve U, K okunur. Sondaki E de Ö okunur. Que, tu, faisais, sondaki S okunmuyor. Buradaki A'nın I, buradaki A'nın I, Ö olarak okunur. Feze yazılır ama föze okunur. Bu A'yı da E okunur. Buradaki sondaki A'yı da E okunur. Feze, burada E.
T, S okunmuyor. Devoir, S, sondaki S de okunmuyor. O'nan I, V okunur. Buradaki E de Ö okunur. Devoir. J'ai été acheter du pain pendant que tu faisais tes devoirs. Beşinci cümleye geçelim. Si tu manges bien équilibré, tu seras en bonne santé et tu grandiras rapidement. Si tu manges, okunmuyor. S de mange olur heceleri ayırsak. Fakat okuduğumuzdan okurken mange diye okunur. Si tu manges, A'nın N A okunur. Si tu manges bien, I N E okunur. Bien, équilibré, E, Q'nin I de K okunur. Équilibré. Burada N ve E biri ünlü biri ünsüz harf olduğundan dolayı bunu birleştir, tek kelime gibi okuyoruz. Si tu manges bien équilibré, bien équilibré diyoruz. Oradaki N'yle E'yi birleştiriyoruz. Si tu manges bien équilibré, tu seras, S okunmuyor. Buradaki E de Ö olarak okunuyor. Sera, O, N, N, O okunur. Bonne. Burada N okunmuyor. E de okunmuyor. Yoksa bonne. Hecelere ayırsak bonne oluyor. Yoksa okurken bon okuyoruz. Çünkü bir N okunmuyor. Sondaki E de okunmuyor. Bonne. Santé. A'nın N O okunur. Santé. E, E, N, T, E okunur. Tu grandiras. S okunmuyor. A'nın N O okunur. Grandiras. Rapidement. Heceleri ayırsak rapidement oluyor. Fakat okurken buradaki E okunmuyor. Rapidement okunur. T de okunmuyor. N, N, sondaki N, N, O okunur. Rapidement. Si tu manges bien équilibré, tu seras en bonne santé et tu grandiras rapidement. Bugünlük bu kadar.